Ama bunu yazarsan ne olur? Ölürsün.
Azir oynuyorsan ya otuz tane kill alırsın ya böyle yirmi kere ölürsün.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün yeni Shaco'yu oynuyoruz. Bakalım ne kadar güçlü. Karşıda da Teemo'muz var. Karaşat Teemo'muz var.
Bir adam Azir oynuyorsa ya çok kötüdür ya çok iyi.
Aynen öyle bir kural vardır LoL'de. Ama bizden iyisi mezarda moruk. Geliyorum birazdan. Bak yoldayım. Ne durumdasın?
üç olamadım henüz. Geç geldim bir tık. E yok yani.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Birini vuralım. Belki ölür. Oğlum adam ileri doğru gidiyor. Çok iyi çok iyi bu. Bu çok iyi. Ha, nereye gidiyor? Orada kule var lan. Bundi.
Drift atamadı. Aa, manası yok.
Atamadı. Allah atıyorum tutuşturuyor, yeter bu kadar. Adam <laughs> duvar kalın gelince nereye kaçacağını? <laughs> Benim o duvara flash atmışlığım var. Biliyorum kendimden. Ulan Teemo oğlum. Oha. Oo, oo. Aman Allah'ım yetişeyim ne olur. Ne olur yetişeyim. Nereye gidiyor? Şu çalıya gidiyor. Evet hadi oğlum. Hadi oğlum yapabilirsin. Şuradan geçtik. Çalıdasın. Öteki çalıdasın.
Gitti oğlum o adam.
Ya abi. Of. Buraya doğru geliyordu. Çakal bir de bana nispet totem atıyor ya. Kanka ne yapıyor lan adam sana?
Vallahi atılmasını falan kullandı.
Bunu ha, geliyorum. Oo canım anı da kalmamış. Tekrar bir gank.
He.
Alırız da. Dur bakayım. Hop atladım. Atladım uçtum. Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Vay çakal.
Oğlum orada kule var lan. Benden kaç kaçamaz değil mi? Yok. beş tane skillim var, mikilim var.
Yok yok, nereye kaçacak?
Hele şunu tutun.
Oğlum yok mu ki ummuyun?
Baba var da. Dın, çalan toptur. O ne lan? Aa Leona. Tut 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 tut. Alabilir miyiz oğlum bunu? Alırız inşallah. Vuruyorum. Vura diyorum. Yarım saat vuracağım ben buna. Vur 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 vur. Dur lan ikinci mermine sokayım. <laughs> Çalamadım. Şaka. <laughs> Ama bunu yazarsan ne olur? Ölürsün. Kardeş ben tekrar geliyorum. Böyle konuştursa bana.
Gel bro, bunda sıçra mıçra da kalmadı.
Aynen öyle bir şey de var. Yoldayım. Alttan geliyorum. Ay yakışıklı var mı atlaması atlaması yok şu an.
Artık yok.
Tamam artık yok. Geldim. Şuraya totem.
Hoş geldin.
Ne oldu lan kardeş? <laughs> Mana bitti, bir item alayım.
<laughs>
Abi bununla fantezi yaparız ha. Neden diyor? Ne demeliyim sence? Oğlum şu itemi alalım öncelikle. Şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım, bunu alalım.
Kaplumbağa deden.
Kaplumbağa deden.
Canı gene az ha. <laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Tekrar geliyorum dur. Oo. Oy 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 atlaması zıplaması hoplaması var mı bu sefer?
Var. Var var.
Var diyorsun ha. Aha atlayamam oğlum bu. Bu evet. Dedik ya ya iyidir. Bir tane daha vurup düz E atarsam ölebilir. Atsam öldü, tamam okey.
E at.
Ya iyi oynuyor dedik ya kötü oynuyor dedik. Bu biraz kötü sanki kanki, ne diyorsun Azir'de?
Evet evet biraz kötü.
Aha.
Oba.
Oba ben kaçar gibi yaptım.
Oha flash attı lan.
Öldürürüm lan ben bunu. Gel kapışırsa öldürürüm ha. Gel oğlum minyonlar var bak. Hiçbir şey yapmıyorum, düz vuracağım.
Lan çakal. Yapma be. Yemedi. Yiyebilir de yemedi. Hemen kaçış modu. Abi bot gidiyor abi. Şunu alıp bota gelebilir miyim? Az daha dayan. Aha geldim, canım çok yok ama onların da canı yok. Ee, geldim, taklasını da kullandı. Süper oldu bu. Şöyle görünmez girsek buraya. Hop. Selamünaleyküm bir tanem. Dur ya. Dur oğlum tamam. O var mı bir şey? Oo tut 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 tut. Attım öldü. Vallahi gitti. Çok güzel kill bıraktı bana Nautilus. Helal olsun. Yok.
Kanka cana bak kanka.
Kanka çak. <laughs> Dönerme geliyorum. Dönerme geliyorum.
Nasıl göndermeyeceğim?
Dön. Dön. E at, Q at üstüne dur. Ha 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 süpersin. Aha orada.
Kaçmadı, dönmedi.
Dur öldürdüm. Hiç gitme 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 gitme. <laughs> Gitme öldürdüm.
<laughs> Lan.
Kalkan aldı, vur. <laughs>
<laughs> Random at, random at.
İyi refleks gösterdi ama ha, helal olsun.
Evet, güzeldi.
Hazır biliyor baba adam. Oğlum ne oluyor burada? Kanka bura çok karışık.
Koşuyorum.
O gelirsen oynarız.
Geliyorum.
Hop. Selamünaleyküm. Hangisi benim, vur bakayım. Bildi lan, doğruyu bildi lan.
Bildi lan. Bitkinliğim var.
Abi ben kaçıyorum.
Abi ben de kaçıyorum.
Abi ben kaçıyorum.
Abi kestim.
Aldın, aldın helal olsun sana. Vur vur kopya. <laughs> Helal olsun lan. Helal. O nereden geldi? Lucy nereden geldi? Taktiği kandıracaktım. Kanmadılar. Ananı bu sefer öldük mü? Öldük beyler.
Öldüm öldüm.
Bu sefer şey olmuş, birazcık dolmuş arkadaş da. Geçti mi sinirin ama tam bana flash'ını attın ya. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Bu arada ilk itemi bitirdik. Buradan
Bak şimdi bir K gold aldı ya. E, morali yerine geldi. Şimdi bir daha düşüreceğiz.
Kam aldı o. Aa dur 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 dur.
Evet.
Geliyorum. Arkadaşlar biz mid'de oynarken rica ediyorum videolara çok özen gösteriyoruz. Çok iyi videolar olsun diye. Aşağıdan bir beğeninizle destek olabilirsiniz. Çok önemli bu. Ve abone olmayı unutmayın. Bir kontrol ederseniz abone misiniz değil misiniz diye. Ben de şu mavimi almaya geliyorum. Atladı, sana ultisi yok zaten. Oy, öldün mü lan?
Beni kesti de.
Kesemedi, can gelir mi? Gel, level atladın ha.
Geldi lan.
<laughs>
Can gelmedi aslında abi, biliyor musun? Level atladım.
Aynen işte. Ne dedi? Ben ne dedim Aliyan?
Level atladım mı dedim.
Evet.
Ben duymadım öyle bir şey.
Aha ne oluyor lan? Burada ne oluyor? Bunlar neyin peşinde lan? Tiplere bak. Dalın oğlum dalın, size pusu kurmuşlar. Hayırdır oğlum siz? Üü, üü, güle güle diyoruz. Bak pusu elinizde patladı kardeş. Ne olacak? Olacak mı sandın? Bence sen uykuya erken daldın kardeş.
Bak bir de o killleri alabilsen.
Yapacak bir şey yok. Adam bana stun atıyor. Bahtsızlık.
Tamam.
Bot diyor sal, mid diyor sal. Ben nereye gideyim anasını satayım? Tamam Timo'ya gideyim bari, ne yapayım? Önce bir sana geleyim. Atlamasını kullandı mı?
Hayır.
Ama ben atlatayım onu. Oo. Oy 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 oy. Şuraya kutu kursam devreye girer mi?
Ee, gelecek.
Yok. Diyorsun.
Geldi. Tuttum.
Dal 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 dal. <laughs> <laughs> Ananı.
<laughs> Lan.
O ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Ona ne oldu lan öyle? O ne? Ben de ben, ben de bilmiyorum ne olduğunu.
O ne diyor?
Beyler ben gideyim şu yoğumu bitirmeden önce bir bota geleyim de. Bot gene ananı. Ya oğlum sen ne istiyorsun benden ya? Ulti yok ki, ulti de olsaydı. Ne oluyor orada? Oğlum bana vurdu gitti la. Şöyle deniyorum bir şeyler. Erik yiyelim.
Lan.
İşte fake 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 koş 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 koş. Anana arvadını. Timo, Timo bitirdin bizi Timo. Çok kötü öldüm. Timo'nun burada ne işi var? Tamam.
Ama beni de kesti.
Yoğumu bitti yoğumu. Bu da öldü. Yanıyor. Gitti. Herif üçledi, yedi sıfır geldi. A P kasıyor. Kanki.
Kanka mide bak mide.
Gördün mü? Sana giriyorlar.
Ananı avradına.
Ay. Olsun. Şşş, öyle bir şey yok. Böyle bir şey var kardeş. Ya. Ya. Olsun. Aha. Enayiye bak, enayiye bak. Hala hala. Hala gidebileceğini sanıyor ya. Ben ona yanıyorum. Lan oğlum burada ne işin var senin? Allah'ın delisi. Oğlum bu nasıl bir cins lan? Manyak bu nedir? <laughs>
O da manyak ya, harbiden manyak.
Kızlar, Vayne, Leona. Şimdi güzel tek atacağız. Bebeğim bebeğim bebeğim. Uğruna canımı vereyim. Son kez aşkım. Lan ne ara geldin beni tuttun. Vallahi helal olsun sana. O anda bile A D C'sini düşünen koca yürekli ne deriz? Leona deriz. Leona'yı hep bu çocuk alıyor ha. Helal olsun. <laughs> Aha. Aha kulesi de yok oğlum bunun. Hiç söylemiyorsun Alihan.
Kanka kulesi yok onun.
Senin kulen yok. Of.
<laughs>
Tutuştur bırakayım, ölür mü lan?
Öldü öldü öldü.
Ula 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 ula. Minyonlar buraya öldü lan.
Öldü öldü.
Geçemedim zaten. <laughs> Ben ormana girmeye korkuyorum kanka şaka olarak.
Adam iki on oldu lan.
Timo görünmez oluyor.
Az önce de midde yaptı aynısını bana. Mid'e gelmiş görünmez olmuş.
Bak burada bir şey var kanka. Timo olabilir. Aynen Timo'ymuş.
Orada orada zaten Timo.
Şimdi seni yemedim mi oğlum? Eee, düşün. Öl ulan. Öl ulan. Pusucu seni.
Bak mantar atmış buralara ya.
Baba aşağısı karışık olacak. Aşağıya oynayacağız tabii ki. Oynamayan kendine lol oynuyor demesin. Hop görünmez olduk. Hop vurun lan kopyam gerçek. Neyim varsa vur. Neyim varsa vur. Şunu da alalım. Çıksın. Ha, aa, aramıza geldi. Ulti atmaya gelmiş.
<laughs>
İki gözümün çiçeği. Oğlum ben ne vurdu bana? Ben de sana bir tane koyaydım bari. Ananı mantarını.
Mant.
Çıkız. Azir Gameplay. Öğret bize kral ya.
Tilt o çocuk. Tilt ondan böyle oynuyor. Çok fena tilt oldu o.
Aha kanka ne oluyor? Kanka arkanda Teemo vardı.
Kanka beni yakaladı bu.
Geldim tamam, Teemo iptal. Dal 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 dal. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum, zırh deşme build yapıyorum ben. Koyar mı bana zırhın?
Ejder mi gidiyor? Ejder gidiyor.
Ejder gidiyor evet. Tam ejderi saldı. Arkadalar. Ha Teemo. He, Teemo'ya da öyle girilmez.
Tut lan.
Aha girdi lan.
Tuttu.
Girdi lan, geliyorum lan. Hop selamünaleyküm Teemo. Şurada bir ne oldu? Kim kime vurdu? Hop birader hangisi sensin? Sana güle güle. Sana geldim. Sana da güle güle. Bay bay.
Azir vardı burada. Geldi.
<laughs> Benimki gelmiş benimki.
Tuttum.
Vur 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 vur. Şu, şu aldım onu.
dört. dörtte dört lan.
<laughs> Diyecek mi? Demez ki. Dedi derdi mi?
Der der.
De yakında.
Niye demiyor oğlum?
Ee? Demedi. Oha ya.
He?
Erken dese pentaya koşardık baba, böyle olur mu ya? Şimdi beyler döndük, bunu da bitirdik. Son itemde bunu alacağız. Ben kap dedim ne sanki supun adı adam yazmayı unuttu. Biraz içerlemiş gibisin. Ha kurtum da bitti. Süper oldu olay. Öyle mantar atma. Bak gördün mü kontrol totemimi orada. Gel nereye gidersin? Kanka geliyorum bir de.
Gel bro.
Teemo da çok şey ya. Çok safety ya. Ben Teemo'yu da alacağım. Öldü Teemo. Teemo tek yedi, hack dedi. O nereye gitti lan?
<laughs>
Ne yaptın ona?
iki on dört oldu adam, dakika yirmi iki ya. Aha ben yeter artık bıktım.
Teemo tek dedi, aç dedi, dedi, dedi. O Kayn sana girdi. Kayn'a ben gireceğim şimdi. Oha oğlum. Güzel oluyormuş bu build aslında. Fena değil, hızlı vuruyor. Evet tanımışlar, dakika yirmi beşe kadar neredelermiş? Yeni mi tanıyorlar? Demezler mi adama? Sen ne yapıyorsun biraderim? Şşş, öyle bir şey yok. Öyle hiçbir şey yok. Öyle bak, o nasıl vuruyorum, çatır çutur çatır çutur vuruyorum. Ha gel vur. Peki bu adam benim yarı canımı nasıl alıyor kanka? Bak beni delirtmesin bu oyun.
Kim o adam?
Leona.
Bana güçlü çar oğlum. Birebir de A D C kesiyor o çar. Aha da burada.
Öleyim, öleyim, öleyim.
Tam burada.
Tamam o yola geliyorum.
Oo yaladım.
Oyaladım diyorsun. Beni kandırıyorsun. Bu adama niye vuramıyorum baba ben? Bak. Abi saçma saçmalık ya.
Oğlum o ne ya?
Vallahi saçmalık ya. Arkadaşlar eğer oyun uzarsa ben bu build'i şu an kritik build'ine doğru yavaş yavaş çevireceğim.
Sende tahsildar yok, tahsildar.
Ebedi'yi aldım şimdi, dur. Zamanla. Tahsildar, can biçen.
Yeni Shaco'yu gördük, biraz da eski Shaco'yu konuşturalım. üç yüz yük yaptık. Aha tuttu Teemo'yu.
Gördüm. Gördüm. Teemo. Teemo öl. Teemo öldün. Teemo.
Sen de öldün.
<laughs> Azir'i bilerek reportlar reportlasana lan. Acaba geri bildirim gelecek mi? Baba net ya. Kritik build'i baba iki bin altı yüz vuruyor ya. Şu an. Geldim lo. Ulelek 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 ulelek. Şşt, orayı bıraktık diye seni unutacağız mı sandın ha? Teemo çok alengirli kardeşim. Tarayıcı alman lazım.
Alırız.
Alırız. Ormanda bir yerde.
Bizim çocuk giriyor.
Teemo da orada bir yerde. Hemen arkasına geçtim. Teki attık. Ulti basayım da bana bir şey vuramasın. Ha?
Bak bak eriyecek o bak. Hayırdır ya.
Aynen öyle. Nice. Oğlum mantar hareket etmeyin. Hareket etme.
Sen öldün ki.
Dur ben buradan çıkayım da yanına geleyim.
Gel gel.
Heh.
<laughs>
Bu ne oğlum lan? Şimdi sonraki item. Yoğumu birazcık kalabilir. Bu da hasar veriyor aslında. O zaman şunu satalım mehler. Şimdi Salistar zamanı, bir de iksir çekelim. Daha alacağım. Bitmedi. Oh be, bu dediğim budur baba. Bunlar barona giriyor. Oo.
Ana oğlum alev ruhu var lan oyunda.
Ha. Bak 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 midde ne var. Hop.
Ne var? Midde kill var.
Uçarak uçarak geliyorum ona. Koşuyorum.
Yetmiyor ki hızım.
Yeter. <laughs> Yetecek. Aha. Vay çakal seni.
Aha. Kanka bak. <laughs>
<laughs> Pusu kurmuşlar bize akılları sıra. Yapıştırın aleve. Ay ananı mantarını. Ölme ya. Elektrik. <laughs> Allah belanı versin Teemo.
Gücü de mantara basıp öldü.
Ben beyler yoğumu satıp bu zımbırtıyı aldım. Dayanamıyoruz anasını satayım. Oha bir K kalkan verecek lan. Oo.
Ananı avradını.
Kaç. Kaç.
La flash atıyor bir de manyağa bak.
<laughs> Şimdi Teemo yaklaşacak bana.
Teemo'nun flash'ı yok.
Bak ona ne yapacağım şimdi. Kardeşim vazgeçtim ya. Yalan söyledim ya, yalan. Vallahi yalan söyledim ya. Ha fake kestiler Allah'tan, yemin ediyorum. Ağzıma sıktı lafı ya. Ne yapıyor? Hadi evine.
Helal lan.
Hadi evine. Bir an tıklayamayacağım sandım. Güle güle sen de bas kutuya. Şşş. Bunun arkasında Vayne vardı sanki. Ben yanlış görmedim değil mi? Aynen Vayne geliyor.
Bilmiyorum. Ha varmış.
Tamam doğru. İyi ki girmemişim.
Kayn da geldi yukarı doğru kaç.
Tamam. Tamam kaçtım.
<laughs>
Güzel oynadık burayı. Kaç. Bana doğru, bana doğru, bana doğru. Ulelek, ulelek. Vay ananın. Tam, ya tam gireceğim vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya.
Yok artık ya. Şansa bak ya.
<laughs> Geldi buna bastı enayi. O da ona bastı.
<laughs>
<laughs> İstemeden güzel bir şey yaptık vallahi. Vayne de bana soruyor. Söv sövüyor.
Yırrık don ne oğlum?
Of.
Yırrık don.
Şöyle yapsam hasarın bir kısmını. Abi hareket etme. Gelme gelme. Lan git lan. <laughs> Ya oğlum. Yokmuş ha. Ne alalım? Uf, Dominik aldım. Vallahi aldım. Bu dediğim budur acı ya.
Hala ölüyor. dört yirmi bir olmuş. Ben dedim abi Azir oynuyorsan ya otuz tane kill alırsın ya böyle yirmi kere ölürsün işte.
Teemo nerede? Teemo'yu verin bana. Gel kanka basalım Teemo'ya. Aha.
Basalım bro. Aha orada.
Mid burayı gör. Burayı gör burayı. O arkası var bak, bekliyorum.
Gördüm orayı.
Özellikle Teemo'ya bekliyorum.
Teemo da buradadır o zaman.
Bu ne oğlum? Aa burada.
Bay bay Teemo. Ya kardeş. Nasıl kaptık seni? Vur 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 vur. Hangisi benim? Fake'e girdi. Fake'e girdi, haberi yok.
Kanka aşağısı sıkıntılı, hızlı oyna.
Fake lan fake. Vallahi oynayabildiğimi oynadım kanka. Aldım da zar zor aldım.
Güzel.
Aldım mı beni?
Tam tam bitti katliam.
Süper. Güzel. Evet arkadaşlar, Voli buradan maçı bitirdi. Video beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan iki videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.